Bu götüm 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 oluyor.
Popo. Popo. Popo denir. Allah'ını seversen ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz arkadaşım? Ne yapıyorsunuz şu anda? Ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar bizim evde televizyon kapalı olduğu zamanlarda böyle bu çocukların
Gel gel seni ben yapalım gel.
yani değişik bir evrim geçiriyorlar.
Üstüme yap, üstüme yap, üstüme yap.
Arkadaşlar bakın.
Üstüme yap. Bir. Ali gelme. Ya Ali 3 kişi olmuyor. 3 kişi olmuyor anne.
Ali sen kaç kilosun?
<laughs> Ama neden o da gelmek istiyor?
Ama anne.
Demin üçünüz sarılmıştınız. Yine üçünüz yapabilirsiniz.
Çok olmuyor. Ali eziliyordu. Çık Ali.
Tüh.
<laughs>
Bir.
Sen de diğer taraftan gel bari. Sen de oradan gel, çarpışın.
Hayır bir in Zeynep bir in. Ben Ali ile yapayım ilk.
Olur mu?
İn Ali ile yapayım gel.
Gel.
Ay, Zeynep öyle yapma tamam öyle yapma. Öyle yapma öyle kötü oluyor çok az sarılıyoruz. Zeynep çık. Çık Zeynep. <laughs>
Ya da. Hadi. Ezdirin beni. Kafam. Geri dönün. Geri dönün.
Sen çık.
Geri dönün. Ya Allah ya. Aa.
Saçların mı? Saçını mı tuttular?
Saçlarım. Kafam.
Ne oldu?
Hayal daraldı.
Pişti.
Ne olmuş?
Abla gel benimle yap.
Çok sıcak.
Ay çıkmadı.
Dışarısı zaten sıcak. Üstümde de naylon tayt var.
Evde hiç oyuncak, kitap, kalem hiçbir şey yok. Bizim çocuklar halıyla oynuyorlar
Abla hadi.
Var.
arkadaşlar.
Hadi abla.
Mikroskopa kadar var.
Abla hadi. Bir.
Öyle gelme gelme hayır gelme.
Ben döndüreceğim.
Tamam Zeynep üstüme yap, üstüme yap, üstüme yap, üstüme yap, üstüme yap, üstüme yap, üstüme yap.
Bitti.
Evet.
Aa! Kalk yap.
<laughs>
Hadi böyle duracağız.
Ali! Ali! Bağırma lan. Ali!
Her şey yolunda mı?
Hayır! Aa!
Yavaş, yavaş, yavaş. Hey, hey, hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, canını yakma. Hayır, hayır, canını yakma. Kızlar iyi misiniz? Zeynep'e ne oluyor anlamadım. Zeynep her şey... <laughs> O saçlardan daraldıysan daralmışsındır yani.
Ali üstümde ya!
Daralmadım. Hadi üstünde zıpladı. Canım acıdı.
Hey, atma.
Hey hayır. Bak acıttın ablanı. Hayır ya. İzin vermiyorum bu şekilde oynamana. Hayır.
Arkadaşlar, siz de evinizde sakın böyle yapmayın.
Hayal. Nerene geldi kızım? Bak gözüne geldi. Hayal.
Gerizekalı.